Merhaba, Cepte Psikiyatri'de yine kirli bilginin yerine doğru bilimsel tıbbi bilgiyi koymak için bir aradayız. Madde bağımlılığındaki, metamfetamindeki ya da diğer bağımlılıklardaki detoks kavramı için konuşacağız.
Merhaba sevgili izleyiciler, yayınımıza hoş geldiniz. Detoks nedir?
Detoks aslında psikiyatriye ait bir kavram. Madde bağımlılığında kişinin madde almaması için maddenin yerine koyduğumuz değişik yöntemler, değişik ilaçlarla maddeden arındırma sürecimizin adı detoks. Alkolde bunun yerine benzodiazepin koyuyoruz. Amerika'da bir eğilim olarak kokainin yerine metilfenidat konuyor. Bu dönemde o madde verilmiyor. Onun yerini tutabilecek, kişinin yoksunluğunu, yoksunluk bulgularını, ağrılarını, kasılmalarını engelleyecek maddeler veriliyor. Ve o maddenin vücuttan çıkma süresi sağlanıyor. Bu genellikle 2-4 haftalık bir süre maddesine bağlı olarak. Her maddenin de kendine göre riskleri var. O dönemde ki aldığımız önlemlere, madde biçimine, çeşidine, miktarına göre aldığımız önlemlerin bulunduğu döneme detoks dönemi diyoruz.
Detoks sürecinde sadece maddeden mi arınma sağlanıyor?
Aslında tedaviye başlangıcın ilk aşaması. Yani önce o maddeyle ilgili kullanımın kırılması gerekiyor. Bıraktırmak gerekiyor. Maddeyi bıraktırmak için yaptığımız bir şey. Bunu alkol örneğinde söyleyeyim ya da mette çok daha karmaşık. Çünkü mette psikoz da olabiliyor maddeye bağlı. Yoksunluklar, bedensel ağrılar olabiliyor. Alkol de çok karışıktır. Epilepsi nöbeti geçirebilir. Bellek kayıpları olabilir. Delirium tremens dediğimiz bir durum bu. Bunlar detoksta bunların mesela antiepileptik dediğimiz işte sara engelleyici ilaçlar kullanabiliyoruz. Benzodiazepinler kullanabiliyoruz. Ağrı kesiciler kullanabiliyoruz. Aşerme engelleyiciler kullanabiliyoruz. Maddenin bedenden çıkması ile ilgili süreç kişinin ondan sonraki bırakma sonrasındaki kayma ve aşerme eğitimlerini alacağı döneme kadar olan ki süreç 2-4 hafta.
Maddeden uzaklaşılıyor, yerine ilaç tedavisi de destekleniyor. Peki uzak durması gereken başka şeyler de oluyor mu? Çevresi mesela.
Elbette madde tedavisinde çok konuştuk bunu. İki kural var, ya hep ya hiç ve bir maddeyi bırakmak madde çevresini de bırakmaktır. Mesela son 3-4 ayda daha da iyi deneyimledim bunu. Kesinlikle bir daha geri dönmeyecek dediğim 4-5 hasta var. Hepsi il değiştirdi. Sosyal medyalarını kapattılar, tuşlu telefonlara geçtiler, il değiştirdiler. Ancak ve ancak o şekilde o çevreden çıkınca bırakılabildi. Aslında metin en büyük sorunu aşermesi çok güçlü. Önünde durduğu anda insanlar onu içiyorlar, durduramıyorlar kendini. O çevrenin de içindelerse ona kaymaları çok kolay oluyor. Belli bir çevre değiştirip bir ay falan böyle maddeden 2 ay uzak kaldıktan sonra aslında ne kadar büyük bir derdin içinde olduklarını anlayabilir. Onun öncesinde anlayamıyorlar. Onun öncesinde böyle kafalarında şöyle bir şey var yani az az devam etsem iyi olur ya, sorun değil. Yani ailem de tatmin olsun, eşim de tatmin olsun, doktoru da kekleyeyim. Hani böyle gitsin bu olay gibi bir tarzları oluyor. İçgörü oturmuyor aslında. Şeyi kavrayamıyorlar. Yani beni kandırırsın, aileni kandırırsın, kendini de kandırırsın ama yaşam kanacak bir şey değil. Bu içgörü oturmuyor.
Hep söylüyorum yani o dönemin kafasını istiyorum, o maddenin kafasını istiyorumla eski hayatımı geri istiyorum arasında, yani tedavi oranları arasında bir bıçak gibi açılma var.
Maddeyle beraber sosyal çevre detoksu da demek ki yaşanıyor bu süreçte. Peki bu detoks sürecinde en ağır, en zorlu zaman ne zaman?
Sosyal çevre detoksu çok iyi bir tabir. Kesinlikle yapılmalı. Çok önemli yani. Her maddenin kendi sosyal çevresi var. Yani alkolün, metin, otun hepsinin kendi sosyal çevresi var. İlaç yerine koymalı ne zaman yapılmalı? İlk 72 saat en zor geçeni. Yani uykusuzluklar, ağrılar, epilepsi nöbeti riski, hani kişilik huzursuzluk, değişiklikler vesaire. Neredeyse her maddede ilk 72 saat en kötüsü. 5. 7. günden sonra azalmaya başlar. 15. günden sonra vücut, beden bayağı bir rahatlar, bayağı bir toparlar. Bir sürü şey düzelmese bile en azından büyük risklerin hepsini 3 ila 15. gün arasında atmış oluyoruz. En zor günler 0-72 saat arası.
En zor günler için olabilir veya bu detoks sürecini kapsayan tüm zaman dilimi için olabilir. Bu aşamayı kolaylaştırabilecek davranışlar, yöntemler, yani destekleyebilecek nelerden faydalanabilir?
Öncelikle o çevreden uzaklaşmak gerekiyor. Bir de bizim verdiğimiz ilaçlar da hani o huzursuzluğu yapmasın, uykusuzluğu yapmasın diye uyutucu, sakinleştirici, tansiyonu düşüren ilaçlar olabiliyor. Ya da kuşkuları var, aşırı kuşku, hayal görmeleri var met yüzünden. Bunu durdurmak için yaptığımız ilaçlar kas sertliği yapabiliyor. Kişinin gidip uzanması lazım. Sakin bir yerde, bol sıvı alarak, kendine bakan biriyle dinlenmesi lazım. Uyaranlardan biraz uzak kalmasında fayda var. Detoks gerçekten kamyon çarpması gibi bir şey. Bir sıkıntı o. O noktada mutlaka ve mutlaka kişiyi buna hazır tutmamız gerekiyor. Mutlaka belli maddelerde, yani fiyatlarda, eroinde, mette, alkolde epilepsi nöbeti riski olduğu için mutlaka hekim denetiminde yapılmalı. Yani biz alacağız çocuğumuzu dağın başına götüreceğiz. Çok tehlikeli olabilir. Delirium tremens öldürücü olabilir. Ard arda epilepsi nöbetleri, status dediğimiz durum nedeniyle öldürücü olabilir.
Acil durumlarda da bu yardım ve destek görebileceği mekanizmalardan da çok da uzak olmaması lazım demek ki.
Elbette yani zaten şu an yani Türkiye bir muz cumhuriyeti değil, her yerde acil var ama kendi doktoruna çok uzak olmasa iyi olur. Çünkü çok spesifik bir kavram. Acildeki neredeyse tüm hekimler toksikomanileri ya da delirium tremens'i bilir ve tanır ama pratik uygulamada hani kaşığın sapını ortaya getirecek, kişiyi üzmeyecek şekilde müdahale için bu konuyu biraz daha iyi bilen insanlar olsa iyi olur. Bu çok spesifik bir konu. Yani özel madde klinikleri olduğunu düşünürseniz çok özel bir konu bu.
Terapiden faydalanılıyor mu detoks sürecinde?
Psikoeğitim yapılıyor. Yani bu süreci nasıl geçeceği, burada anlattığım gibi bu süreci nasıl geçeceği anlatılıyor. Nelerle karşılaşacağı anlatılıyor. Çoğu bağımlı bilir zaten bunları. Zaten ilk kez gelmiyordur size. Defalarca bırakmayı denemiştir. İşte alkolde uykusuzluğu, titremesi, hayal görmeleri, Temas halüsinasyonları işte. Mette yine benzer halüsinasyonlar, kuşkular, ağır kemik ağrıları, uykusuzluklar gibi şeyler olabilir. Detoks en zor 3 gün dedim. Mette uzuyor. Zaten aldıktan sonra 3 gün uyumuyor zaten. Hani mette o 3 günlük süreyi, 3-7 günlük süreyi 7-15 güne çıkarmak lazım. Bayağı sancılı geçiyor.
Detoks süreci tam olarak ne zaman tamamlanıyor?
Maddenin çıktığına emin oluyoruz. Kişi maddeyi almamasına rağmen bizim verdiğimiz ilaçlarla beraber ben iyiyim, artık uykumu düzenledim, yaşamımı düzenledim dediğinde artık bir sonraki aşama. Kişinin yani hedef semptomumuzu, belirtimizi değiştiriyoruz. Bir sonraki aşamaya geçiyoruz. Kişiyi işlevsel kılacak, hayatın içinde tutacak şekilde bir ilaç düzenlemesi yapmaya çalışıyoruz. Bundan sonraki aşamada da yavaş yavaş o ilaçların kontrollü reçetelerden kontrollü olmayan düz reçete dediğimiz reçete ilaçlara geçirmeye, en sonunda ilaçsız bırakmaya çalışıyoruz.
Yurt dışındaki uygulamalarla ülkemizdeki detoks uygulamaları arasında farklılıklar var mı?
Kırgızistan'da bir klinik var. Oldukça zaten pahalı, böyle acayip havalı bir klinik. Yani insanları işte rehabilitasyon için, işte yani meditasyon için bilmem ne gölünün tepesine helikopterle falan çıkarıyorlar. Galiba işte 3 haftalık yatış 500 bin lira civarı falan. Bir korkunç bir şey. Yurt dışında içinde doktor olan klinik çok az. Çok ilginç. Yani villa, bahçeli villası olanlar bağımlı kliniği açmışlar. Orada bağımlı danışmanı diye bir şey var. Eski bağımlılar, lise mezunları bile olabiliyor. Ben oldukça kötü olduklarını düşünüyorum. Türkiye'nin bu konuda belli maddelerde en azından oranlarının daha iyi, deneyimlerimizin daha iyi olduğunu düşünüyorum. Çok değerli hocalarımız var. Yani Hakan Türkçaparlar, Kültekin Ögeller, çok değerli bağımlılık konusunda kendi ekollerini yaratabilmiş, Samba gibi programlar oluşturabilmiş çok değerli ekipler var. Bu yüzden hani ben Türkiye'nin bu anlamda çok daha iyi bir noktada olduğunu düşünüyorum. Bizim şanssızlığımız bazı bağımlılıkla ilgili ilaçlar Türkiye'ye girişi oldukça sıkıntılı. Bunların 3 aylık, 6 aylık iğneleri, bazı tabletleri temin etmekte çok zorlanıyoruz. Burada bir sıkıntımız var. En önemli fark bu olduğunu düşünüyorum.
O anlamda hani en azından daha şanslıyız diyebiliriz.
Evet, hekim pratiği ve uygulama anlamında çok daha şanslıyız.
Herkese bu süreçte kolaylıklar diliyorum. Umarım ellerinden gelen her şeyi yaparlar. Umarım arınmaya varabilecek bir süreç geçirirler.
Tam remisyon, temiz olma, ayık olma hali tabii ki herkesin istediği bir şey. Fakat bunun içgörü kazanmak ve bunun ne kadar önemli olduğunu anlamak için bence kişinin maddesiz geçen bir 4 ila 12 haftaya ihtiyacı var. Ondan sonra bu oturabiliyor. Yani içgörü kavramı sadece şizofrenlerde falan kaybolmuyor aslında. Bu insanlarda bir şekilde madde beynin ön lobu etkiliyor ve tercihlerini değiştiriyor. O yüzden hiç kolay değil. Yani buradan ailelere de şunu söylemek isterim. Bu iradi ve ahlaki bir süreç değil. Bu yani işte bazı maddeler var. Tek dozda, iki dozda, üç dozda %100 bağımlılık yapar. Bunu versek size, yani siz de bırakırsınız böyle cami, hacı, hoca, eş, çocuk hiçbir şey dinlemez.
Koştura koştura yollarda madde ararsınız. Sizin elinizde olan bir şey değil. Yani hastanızın elinde olan bir şey değil o aşerme. Maddeye gitme. Bu yüzden maddenin gücüne bağlı olarak o huzursuzluk, sıkıntı tamamen onun elinde değil. Gerçekten çok biyolojik bir süreç bu. Bu yüzden hani hastalara davranırken, müdahale ederken ne çok eleştirel, ne çok böyle hata kapatıcı, çok böyle kucaklayıcı, ne pahasına olursa olsun tutumu istemiyoruz. Ama tıbbi tedaviye destek olan, gözeten, olumsuzluklara engel olan bir tutum istiyoruz. Böyle davranırsanız tedavide ekip anlamında zaten doktor, hasta ailesi, hasta ve sosyal çevre önlemleri. Bu dördünden bir tanesi olmazsa, yani doktoru tıbbi önlemlerde diyeyim, gerçekten maddedeki başarı oranlarımız çok düşüyor. Bu dördü çok dikkatle bir araya gelmeli. Bu olmadığında çok ciddi sıkıntı çekiyoruz. Sabrınız için çok teşekkür ediyorum. Bundan sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Lütfen faydalı olabileceğini düşündüğünüz kişilere göndermeyi, beğenmeyi, abone olmayı unutmayınız. Teşekkür ederim.